S M S atın. Siz de eğitime destek olun. Unutmayın, bir S M S TEGV'e destek, altı S M S bir çocuğun geleceği demek. Biz inanıyoruz. Bir çocuk değişir, Türkiye değişir.
Efendim. Çok teşekkür ediyoruz bu arkadaşlar. Ee, sevgili Ezgi ile ben ayağa kalktık çünkü yeni konuklarımız var. Efendim e, TEGV'in, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın e, çocuklarımızın geleceği için, onların eğitimine katkı sunmak için gerçekleştirilen yayında yeni konuklarımız Esra Dermancıoğlu. Heh, niye zorlanıyorsam soyadı özürlüyüm ben. Geldi. Zara'nın ne güzel bakıyor Zara. Zara. Saadet Işıl Aksoy bizimle. Konuk, yeni konuklarımız için koca bir alkış alalım efendim. Ee, şu otuz üç elli üçleri falan Ezgi'cim bir daha söylersen sonra Bengü, Bengü ile kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet evet. Evet sevgili seyirciler, otuz üç elli üçe atacağınız bir kısa mesaj ya da altı kısa mesaj bizi e, onure edecektir. <laughs> Bağlayamadım. Bizi mutlu edecektir.
Süpersin.
TEGV'i desteklemek isterseniz bize bir kısa mesaj yollamanız yeterli olacaktır. Eğer e, bir çocuğumuzun bir yıllık e, eğitimine katkıda bulunmak istiyorsanız altı S M S yollayabilirsiniz. E, kredi kartıyla bağışta bulunmak isterseniz T E G V org, no, e, orga, nokta org'a e, girerek oradan e, her şeyi yapabilirsiniz sevgili seyirciler.
T G V nokta org. Evet.
<laughs> Evet.
Bir de
Olacak, olacak, olacak. Tamam.
evet, bu arada bu arada oku, okuma bayramına hoş geldiniz hepiniz.
Hoş geldin. Ya yazıklar olsun ya.
Bir de tele, bir de telefonumuz var, onu da söyleyelim. sıfır iki yüz on altı iki yüz doksan yetmiş çift sıfır, unutmuyorsunuz.
Kağıtlarım önümde. Ben burada doğaçlama gitmeye çalışıyorum.
Doğaçlama bayağı bir web adresini değiş <laughs> değiştirip.
<laughs> Doğaçladım.
Peki Bengü'den başlayarak şimdi aslında biz biraz yani modere etmek için ama biz geri çekilelim. Ee, lütfen herkes duygularını böyle e, tam iki lafın belini kırarak yani.
Ben de e, bütün arkadaşlarım gibi böyle onurlu, gururlu bir gecede, böyle mutlu bir gecede burada olduğum için çok mutluyum öncelikle. Elimden geldiğince e, ben de sosyal sorumluluk projelerinde yer almaya çalışıyorum tabii ki. Çünkü e, göz önünde insanlarız ve örnek olmamız gerekiyor ve içimden de e, gelerek yapıyorum. Ama ilk defa Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın gecesinde bulunuyorum. E, on beş senedir çocuklarımızın geleceği için, hayallerinin gerçek olması için, geleceğe daha güzel bakmaları için çok emek vermişler. Bugün ayrıntılı olarak tekrar ben de kitapları inceledim, internet sitesine baktım. Dolayısıyla benim de bugün burada çorbada bir tuzum olabiliyorsa ne mutlu bana. Bundan sonraki bütün projelerinde de yine senin de aklında olsun, tek telefonla e, Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na ben de bir gönüllü olarak destek olmak istiyorum.
Canım benim.
Şimdi de ekran başında bizi izleyen e, sevgili Türk halkına, e, biliyorum ki eminim e, hepsi çok destek oluyorlar. Gitgide de sayı artıyor. Diyorum ki ben de otuz üç elli üçe eğitim yazıp gönderin. Bir S M S de çok önemli. altı S M S çok çok önemli. Çünkü bir sene boyunca bir çocuğun eğitimini üstlenmiş oluyorsunuz. E, bu kadar söyleyeceklerim.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Burcucuğum.
Ben de yine aynı şekilde bir kere bu kadar değerli insanlarla bu kadar önemli bir gecede burada olmaktan çok büyük gurur ve onur duyuyorum. Ee, onun dışında yine aynı şekilde ben de Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı'yla ilk kez bir araya geldim diyebilirim. Ama diğer e, bu konuda özellikle çalışmalar yapan vakıflarla elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Her zaman tekrar tekrar söylüyorum, hepimiz için aynı şey geçerli. Hani maddi olarak bir yararımız olamasa bile zamanımızı vererek en azından destek olmaya çalışıyoruz çoğumuz. Ve en çok benim de yapmaya çalıştığım şeylerden bir tanesi o, ama en azından e, en küçük başıma gelen, daha doğrusu çok yakın zamanda e, yaşadığım bir şeyi anlatmak istiyorum size.
Tabii.
Bir el ver diye bizim ajansımızdan bir arkadaşımızın yaptığı bir organizasyona e, katılmak istedim. Yine aynı şekilde e, çocuklara, doğuda oku- okuyan çocuklara ve çok zor durumda olan çocuklara yardım etmek maksatlıydı.
Evet.
Ve işte sadece hani evinizde bulundurduğunuz her şeye ihtiyaçları var. İşte defter, kalem, kitap, işte kıyafet, belki her şeye. E, işte yanına gelirken bir şeyler getirirsen, işte bizim sandığımıza kas- şeyimizi atarsan eğer çok seviniriz dedi. Ben de hani evdeki eski bir şeyi götürmek yerine hani yeni defter, kaleme ihtiyacı vardır, ihtiyaçları olabilir herhalde diye gidip bir kırtasiyeye e, işte elli tane defter, elli tane, elli çifte kalem, kurşun kalem, işte kırmızı kalem filan alayım dedim. Aldım. Sonuçta çıkarken kırtasiyeci bana hani toplam miktarı söyleyince yanlış söylüyor zannettim ve bir daha hesaplar mısınız dedim. Çünkü o kadar komik bir ma- E aynen öyle.
Eksik söylüyorum zannettim. Evet. Ha.
Şey dedi o da bana, çok haklı yani, gerçekten ben kendimden çok utandım. Aynı şekilde demin de siz de aynı şeyi söylediniz. Burcu Hanım, sizin alışveriş yaptığınız yerler gibi değil buralar dedi. Yani haklı, çünkü insan çok, evet yani hani ben buna utanarak, aynen öyle, çok utanarak utanarak da söylüyorum ve beni gerçekten uyandıran şeylerden bir tanesi oldu bu.
Of. <laughs>
Ve gerçekten çok bizim için çok az miktarda olacak bir paraya onlar o defterleri, o kadar güzel defterler ki o defterleri seviyorlar. Yani üzerlerindeki renkleri, üzerindeki re, işte bir şey atıyorum Yunus varsa Yunus'u seviyorlar. İşte tertemiz olmasını seviyorlar. Kalemlerine çok iyi bakıyorlar. Yani bu kadar basit aslında, çok kısa bir vakit harcayarak bile onları mutlu etmek varken aynen evet aynı
Bir altı tane daha yollayayım <laughs> Altı.
Altı tane. Bengü altı tane daha yoluyor.
ben de Şimdi bana sıra geldiği için en azından söyleyeyim. Rica ediyorum, hatta yalvarıyorum size. Benim için de en azından bir altı tane yollarsanız çok çok teşekkür ederim. otuz üç elli üçe eğitim yazıp.
E yazınca da aynı şey oluyor.
Canım benim. E yazınca da oluyor.
E de yazabiliyoruz.
Burcucuğum o yüreğin için çok teşekkürler. teşekkürler. Ee, bu arada e, bu arada rahatsız etmiyorum değil mi? Ben böyle tepenizde. <laughs> Böyle elim vurdu bir yandan da insanda bir şey oluyor hani.
Kayayım mı ben? Sen bir rahatsız bir halin var.
E, yok yok hani siz arada bir şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz.
Yok masa, ma, <laughs>
Hayır hayır o...
Hani surattaki ifadeyi de görmüyorum.
ma, yok.
Allah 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 bile olmasın.
Ya
Heh.
Masa o kadar güzel, o kadar şık, o kadar zarif bir masa ki ben birazdan bu manzaraya katkıda bulunmak adına izninizi rica edeceğim, ayrılacağım.
Niye?
Aa.
Ezgi Hanım da gelir belki böyle oturur ve daha da güzel olur.
Aa, ben böyle iyiydim kanser beni.
Ee, ayakta kaldı çünkü e, sabah haberleri için gece hazırlık yapacağız.
Evet sabah. Sabah dedim birazdan yani senin, değil mi?
E, yani o sabah olmuş neredeyse e, ve e, dolayısıyla müsaade istemeden önce bir iki cümle daha söylemek istiyorum. E, Önce otuz üç elli üç demek istiyorum.
Söylem sen bir başladın mı? Sen süper söylüyorsun.
<laughs> otuz üç elli üç bu numaranın ucunda çok önemli şeyler yapabileceğiniz bir fırsat var her şeyden evvel.
Evet, otuz üç elli üç.
Bu hepimize sunulmuş bir fırsat. otuz üç elli üçe gönderilecek bir mesajla Türkiye'nin farklı yerlerinde en azından şu yaz boyunca ne yapacağını düşünen, okul da yok, nereye gideceğini bilemeyen çocuklara yardımcı olmuş olacaksınız. Onların eğitimine yedi ve on altı yaş arasındaki çocukların eğitimine katkıda bulunmuş olacaksınız.
Bravo.
Okul dışı eğitimine katkıda bulunacaksınız. Eğitim, hep eğitim şart deniliyor ya iki lafın başında. E, işte ona katkıda bulunmuş olacaksınız. otuz üç elli üçe göndereceğiniz mesajlarla. E, biz altı yedi ay boyunca her gün, sonrasında zaman zaman Kayseri Kayıp Çocukların haberini ekrana getirdik. E, ve e, inanın bütün Türkiye kocaman bir aile oldu ve o çocukları aramaya başladık. Hep beraber sonrasında ortaya çıkanları biliyoruz. Maalesef çocuklar bir Ramazan bayramında şeker toplamak için mahallede gezerken başlarına kötü şeyler geldi. Çocukların gideceği yerler yok, çocukların gezeceği yerler yok, çocukların iyi örnekleri yok karşılarında ve ateş böcekleri bunu yapıyorlar. Bunun için de otuz üç elli üçe mesaj göndermeye değer.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Birazdan zaten çocukların başına gelen iyi şeylerden bahsedeceğiz. Ee, evet. Özellikle yakın zamanda çok özür diliyorum.
Bu arada
Ee, T G V'nin yaptığı Okuyorum Oynuyorum etkinliği var. Onda hep birlikte çeşitli illere dağıldık, drama çalışmaları yaptık. Ve çok güzel oyunlar çıktı. Bölgelerinde bu oyunlar oynandı büyük bir başarıyla. Sonra o oyunlar İstanbul'a geldi, birleşti tek bir oyun olarak falan. Ondan bahsedeceğiz. Ama özellikle ben Burcu'nun ve senin söylediklerine ek bir şey söyleyeceğim. Ee, Van'a ilk gittiğimde ben de böyle yaklaşık bin tane falan çocuğumuz böyle üstüme üstüme geldi. Ee, sarılıyorlar falan. Köşeden bir tanesi ne dedi biliyor musunuz? Yani bakın bunu e, özellikle anlatıyorum. Biliyorsun değil mi sen? Köşeden bir tanesi böyle çocuklar üzerime geliyorlar, sarılıyorlar. Cem abi Van'a hoş geldin falan. Bir tanesi dedi ki vay kesin bitlenecek dedi. Yemin ediyorum. O an bana da böyle bir şey geldi fakat
Cem bu arada e, hayır, biraz önce benimle dalga geçiyordun e, beyaz eşya e, firmaları dediğimde Beko bayilerinden.
ne kötü bir şey mi anlattım? O Ha buyurun. Aa, gel çak gel.
Oh!
Buyurun konuşun.
İçim rahatladı. Salim Bey iyi akşamlar. Hep bunu yapmak istemişimdir. Alo. <laughs>
Bizi duyuyor musun?
Yoksa yoksa bu bir telefon görüşmesi değil miydi?
<laughs> Bir haber geldi galiba.
Salim Bey alo.
Yoksa...
Ee,
Alo.
Alo.
Evet duyuyoruz.
Ah, oh be. İyi akşamlar Salim Bey.
İyi akşamlar diliyorum. Ben Yalova'dan Beko Bayisi Salim Dönmez.
Sağ olsun.
Bu...
Sizlere ve eğitime büyük destek veren Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Beko Bayileri adına yüz elli bin T L bağışta bulunmak.
Bravo. Süper.
Herkesi bağış yapmaya davet ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Evet efendim Beko'ya Beko'ya e, Salim Bey'in şahsında çok çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Ezgi'cim sana da teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet.
Rica ederim.
Aklına gelen bütün sektörleri saymakta bugün serbestsin.
Evet, aynen öyle.
evet.
Sana sektör sınırı yok. İstediğin sektörü söyle. E, bu arada e, beni seven alüminyum doğrama sektörünü de
Buradan selamlarımızı söylüyorum.
lütfen. E, çok güzel oldu ya. Çok hakikaten
Evet ya, yüz elli bin, kim bilir kaç çocuk e, bundan faydalanacak bununla.
matematiğe bedenci geldiği için oluyor. <laughs> yüz elli bin kim bilir kaç çocuğa destek falan diye. <laughs> Hadi devam edelim.
Yani kim bilir.
Esra'cığım senin duygularına devam edelim hadi.
Ee, çok önemli benim için. Ee, sekiz yaşında bir kız annesiyim. sekiz yaşında bir kızım var.
sekiz yaşında Allah bağışlasın.
Evet.
Güzel günlerini göstersin.
Ee, çok mersi. Ee, bu eğitim tabii çok önemli ama onun dışında bu okul sonrası o e, destek, bütün yaratıcılıklarını çıkardıkları alan aslında. Yani eğitim önemli ama e, bütün bu yapılan aktivitelerle aslında onların ne istedikleri ve bütün yeteneklerini orada daha iyi keşfedebiliyorsun.
Evet.
Ee, çok önemli. Ee, otuz üç elli üç eğitime, eğitim yazıyorsunuz efendim. otuz üç elli üçe yolluyorsunuz ve bütün o çocukları mutlu ediyorsunuz.
Ha evet.
Teşekkür ederim.
Küpe çağır, küpe mi çağırdın?
Öyle mi?
Yok rahat biz bizeyiz söyleyebilirsin.
Böyle böyle çarpıyor mu? E ne yani?
Bir ses geliyor. Ben bakınıyorum da Esra'nın otuz üç, elli üç, yirmi öyle derken çatır çatır.
Ne oldu? Bir, de, bir daha mı konuşacağım şimdi? Baştan mı alacağım? <laughs> otuz üç elli üç, haydi bakalım yollayın.
<laughs>
Evet, yani. <laughs> Evet.
Bu arada e, ben yine araya giriyorum izninizle.
Söyle ne diyeceksin yine?
Ya tamam ne ya?
Bundan sonra kariyerim e, Ezgi ile devam ediyor benim, belli oldu.
Estağfurullah. Şey, hayır hayır hemen hatırlatmak istiyorum.
Güzel. Ha.
Ee, biraz önce yirmi beş bin üç yüz altmış olan S M S sayısı kırk bir bin sekiz yüz otuza çıktı.
Vay.
Evet, gittikçe yükseliyor. Ve e, bu arada sevgili Emre Altuğ telefon hattımızda. İsterseniz ona bir merhaba diyelim. Emre iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar sevgili dostlar. Ee, orada olamadığım için herkesten çok özür diliyorum. Ee, tamamen e, sağlıksal bir sebep yüzünden orada değilim. Ee, ama canlı yayına bağlanmak istedim çünkü orada yapmak istediğim bir şey vardı. Ee, ben e, başından beri hemen hemen e, yıllardan beri bu e, TEGV'in bu gecesine hep e, katıldım. E, bu gece orada olamadım ancak orada olsaydım e, bu organizasyonun ne kadar güvenilir olduğunu anlatmak üzere e, ailem adına beş bin lira e, katkıda bulunmak isteyecektim. E, şimdi orada olamıyorum. Hepinizden, ekran başındaki e, izleyicilerimizden özür diliyorum. Ama bu beş bin liralık katkımı e, TEGV'in ne kadar güvenilir bir organizasyon olduğunu anlatmak üzere e, tekrar e, size bağışlamak, daha doğrusu bu organizasyona bağışlamak istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Koca bir alkış. Sevgili e, sevgili Emre'ye bir kere geçmiş olsun diyoruz. Hakikaten bize de haberi geldi, geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun. Evet.
Bu arada e, gencecik bir baba o. İnşallah Allah güzel günlerini göstersin. E, ailecek bu yüreğiniz için, e, bu güzelliğiniz için çocuklar adına biz de çok teşekkür ediyoruz sevgili Emre. Eşine de, ailene de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, var olasın. Sağ ol. Nasılız? Güzel güzel gidiyor mu?
Süper.
Ha? Güzel oluyor değil mi? Ben heyecanlanıyorum böyle şeylerde ama bu keyifli bir heyecan oluyor.
Evet, evet.
Gerçekten öyle. Yani normal bir canlı yayının, normal bir programın dışında bir şey oluyor.
Ama amacımız çok güzel ya. Ondan.
Ne bileyim böyle bir içimde çocuksu bir heyecan da oluyor.
El yası uçuklu zannediyorum. Amacımız çok güzel ya demiştim. E, onun için çok iyiyiz.
Ee Zaracığım devam et.
Evet, şimdi ben e, bir kamerayı kendime doğru rica edeceğim.
Kaldığın yerden devam. Ben ana haber bülteni mi sunacağım ayol ya?
Çünkü <laughs> önemli bir konuşma yapmak istiyorum sevgili Zara hayranlarına.
Evet, e, Zara çok önemli bir konuşma yapacak.
Evet, Zara hayranlarına.
Sessizlik içinde dinliyoruz. Evet.
Onların e, aslında bu konuşmayı yapmadan da duyarlılık göstereceğini biliyorum ama biliyorsunuz Türk Halk Müziği'nin çok büyük üstadları e, Celal Güzelses, e, Muharrem Ertaş, Aşık Veysel, onlar artık aramızda değil. Ben de kendimi iyi hissetmiyorum. O yüzden otuz üç elli üçe çok ciddi bir şekilde yüklenirseniz çok seviniyorum.
Aa.
Zara hayranları için kocaman bir alkış göreceksiniz.
Ayol. Ayol o.
<laughs> Yok yok, iyi hissediyorum, korkmayın.
Yani üzerlerine yıldızlar yağsın tabii, büyük üstadların saygılarla falan analım da ben de kendimi iyi hissetmiyorum.
Tabii, evet evet, onları da anmış olalım. Ne, ne kadar büyük ustaların yanında inşallah bizim de adımız usta olarak anılır.
Ha.
Yani bir gün
Güzel
Manasında sağlık.
zamanı geldiğinde.
bağladın, güzel bağladın. <laughs>
<laughs> Burada olmak çok güzel. Çocuklarımız için bir şeyler yapabilmek çok güzel. Onları çok seviyoruz. Onları en güzel yerde